Şu anda yayınlayacağımız vahşet görüntüsü tüm dünyayı salladı bugün. IŞİD Amerikalı gazetecinin başını kesti ve keserken de her anını kaydetti. Yayınlanan video tüyleri ürpertti. İşte Amerikalı gazetecinin son sözleri.
I wish I had more time. I wish I could have the hope of freedom and seeing my family once again.
Keşke daha fazla zamanım olsaydı. Keşke ailemi yeniden görebilseydim.
But that ship has sailed.
Keşke Amerikan olmasaydım.
I guess all in all, I wish I wasn't American.
Son sözleriydi bunlar.
But that ship has sailed.
Sonrası tam bir vahşetti. IŞİD Amerikalı gazeteciyi kameranın karşısında başını keserek öldürdü.
In the bloodshed of your people.
Suriye'de görev yapan gazeteci James Foley 2 yıl önce IŞİD tarafından kaçırıldı. Örgüt Amerika'ya bir mesaj adlı videoyla James'i kameranın karşısına çıkardı.
Is only a result of their complacency and criminality.
Bana olacaklarının tek sorumlusu Amerikan hükümetidir.
My message to my beloved parents.
Onların suçu ve kayıtsızlığıdır.
Foley'in üzerinde El-Kaide militanlarının Guantanamo cezaevinde giydiği turuncu mahkum elbisesi vardı.
For what will happen to me is only a result of their complacency and criminality.
Foley önce kardeşine seslendi.
Think about what you are doing. I call on my brother John, who is a member of the U.S.
Amerikan Hava Kuvvetleri'nde görev yapan kardeşim John, sana sesleniyorum.
Air Force.
Ne yaptığını düşün.
Think about what you are doing.
Kendi ailenin de içinde olduğu mahvettiği hayatları düşün.
Think about the lives you destroyed, including those of your own family.
Irak'ı kimin bombalamaya karar verdiğini düşün.
Think about who made the decision to bomb Iraq recently and kill those people. Freedom and seeing my family once again.
Celladı tepesinde konuşan gazeteci ölüm nedeni olarak Amerikan bombardımanını gösterdi.
But that ship has sailed. I guess all in all, I died that day, John. When your colleagues dropped that bomb on those people, they signed my death certificate.
O günden sonra öldüm ben John. Meslektaşların o insanları bombaladığında benim ölüm fermanımı imzaladılar. Keşke daha fazla zamanım olsaydı.
I wish I had more time.
Keşke ailemi yeniden görebilseydim.
I wish I could have the hope of freedom and seeing my family once again.
Keşke Amerikan olmasaydım.
Foley önündeki metni okuduktan sonra sözü başında bekleyen IŞİD militanı aldı.
I guess all in all, I wish I wasn't American.
This is James Wright Foley, an American citizen of your country. As a government, you have been at the forefront of the aggression towards the Islamic State to find reasons to interfere in our affairs.
IŞİD üyesi Amerika'nın son operasyonuyla başladı söze.
Today, your military air force is attacking us daily in Iraq.
Senin hava kuvvetlerin Irak'ta günlerdir bize saldırıyor.
Your strikes have caused casualties amongst Muslims.
Senin füzelerin Müslümanlar arasında kayıplara neden oldu.
You are no longer fighting an insurgency.
Bu direnişte artık savaşamazsın. Biz dünyada birçok kişi tarafından kabul edilen İslam ordusuyuz.
We are an Islamic army and a state that has been
Örgüt Amerika ve Başkan Obama'yı tehdit etti.
Obama to deny the Muslims their rights of living in safety under the Islamic Caliphate will result in the bloodshed of your people.
Obama, hilafet altında yaşamak isteyen Müslümanların haklarını inkar edecek olursan bunun sonucunda insanlarının kanı dökülür.
But that ship has sailed.
Konuşmaların sonrası ise tam bir vahşet. IŞİD militanı genç gazeteciyi başını keserek öldürdü. Vahşete imza atan militanınsa İngiliz vatandaşı olduğu iddia edildi. Videonun sonunda IŞİD militanı bir başka Amerikalı gazeteci Steven Sotloff'u göstererek Obama'yı tehdit ediyor.
The life of this American citizen, Obama, depends on your next decision. This American citizen, Obama, depends on your next decision.
Hazreti